Herkese selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. beş Temmuz iki bin yirmi. Üçüncü modül eğitimimizi ben Refik Korkmaz verecek. Eğitimi Zoom programı üzerinden online vereceğim. Eğitim sabah onda başlayıp akşam yirmi ikide bitecek. Eğitimimize üçüncü modül eğitmenlerimizin tamamı hiçbir ücret ödemeden katılabilecek. Eğitimimize birinci modül eğitimimizi almayan, ikinci modül eğitimimizi almayan <clears throat> ya da eğitimimizin hiçbir modülünü almayan, istekli olan kişiler üçüncü modülü alabilecek. Üçüncü modülü alanlar hemen üçüncü modülün eğitmeni olacaklar. Üçüncü modül bir gün ve bir gün sonunda üçüncü modül eğitmeni olacaksınız. Refik Korkmaz eğitimleri üçüncü modülüne kayıt yaptırmak için asistanım Emiş İspir'i arayabilirsiniz. Telefon numarası sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Bu üçüncü modül eğitimi geçen yıllarda verdiğim üçüncü modül eğitiminden tamamen farklı, bambaşka bir eğitim. Dolayısıyla bütün eğitmen dostlarımızı üçüncü modüle bekliyoruz. Üçüncü modül eğitmen dostlarımız, asistanım Emiş İspir'le iletişime geçin. Zoom üzerinden gerekli altyapıyı Emiş İspir hazırlasın.
Ben Refik Korkmaz birinci modül, ikinci modül eğitimlerini ülkemizde vermiyorum. Birinci ve ikinci modül eğitimlerimizi siz eğitmen arkadaşlarımız rahatlıkla verin diye ben sadece canlı yayınlarda herkesin şifasına vesile oluyorum. Eğitimimizi daha çok tanıtmak, daha geniş kitlelere ulaştırmak için ve hastanelere gidemeyen, hastanelere gitse dahi yıllarca çözüm bulamayan hastalarımıza yardım etmek amacıyla canlı yayınlarda şifalara vesile olacağım. Bugüne kadar gitmediğim ülkelerde birinci ve ikinci modül eğitimini vereceğim. Fakat ülkemizde eğitim vermeyeceğim. Birinci ve ikinci modülü sizler vereceksiniz. Üçüncü modülümüzün ücretini yeniledik. Daha önce yedi bin beş yüz liraydı üçüncü modül eğitimimiz. Ücretini çok aşağıya çektik. Birinci ve ikinci modül eğitim ücretimizin aynısını yaptık. Üçüncü modül eğitim ücreti iki bin beş yüz lira. Refik Korkmaz eğitimleri üçüncü modülü eğitimin kurucusu Refik Korkmaz tarafından veriliyor. Haydi. Herkese selamlar, saygılar. Nuruşah ötemiz sonsuz.